Evet.
Olsun ya. Şey görmedim. Baba. Yoğun kar yağışı nedeniyle yollarımız kapanmış durumdaydı. Bu durumdan etkilenmemiş kadar olduk. Gayet güzel geçti, zevkli geçti bu süreç. İkimiz için sıkıntı, bizim için de bir zevk oldu. Bu 4 günlük süreçte ekmeğimizi, bakkal vesaire alışverişimizi de atımızla 2,5 kilometre mesafeden evimize gidip gelmek şartıyla olumsuz etkilenmeden bu durumu atlatmış olduk. Köy hizmetleri, özel idare bu arada yolların açılmasında yetersiz kaldı. Ama biz bu süreçten dediğim gibi atımızın sayesinde sıkıntı yaşamadık.